Herkese merhaba. Bugün size kanlıca mantarlarını dolapta, buzlukta kararmadan nasıl saklayabileceğinizin sırlarını öğreteceğim. Eğer ki e, dikkat etmezseniz e, kanlıca mantarlarınız kararır. Yani şu şekilde turuncu olmaz. Bunlar simsiyah olurlar. Bilginiz olsun. O yüzden söylediğim tarife dikkat edin. Önce, öncelikle bu mantarları bu şekilde güzelce yıkayın, temizleyin. Yani şuraları falan güzelce temizleyin. Etrafında fazla bir şey kalmasın. E, çam ağaçlarının pislikleri kalmasın. Bu saplarını kesin mutlaka. Kestikten sonra bunun e, sırrı şu. Yani burada biber ve domates var sadece içerisinde sotelenirken. Ben sadece biber ve domates kullanıyorum e, bunu yaparken. Şimdi önemli olan ne biliyor musunuz burada? Bunu hepsini bir arada, yani çok beş kiloyu, altı kiloyu ya da işte daha fazla bir miktarda şey yapmamanız lazım. Sotelememeniz lazım. Birer kilo birer kilo sotelerseniz ve bunları buzdolabı poşetine kaldırırsanız bu şekilde, o zaman kararmaz. Ama eğer bunları toplu şekilde pişirirseniz bir tencerenin içerisinde kararır. Bir de domatesleri ve biberleri koyarken mantarı, domatesi ve biberi aynı anda koyun. Yani ayrı ayrı şey yapmanıza, kavurmanıza gerek yok. Hem mantarı hem domatesi hem de biberi aynı anda yerleştirin. Aynı anda soteleyin. Sotelendikten sonra da bunları küçük küçük buzdolabı poşetlerine koyup buzluğunuza kaldırın. Eğer ki bu şekilde yaparsanız herhangi bir kararma olmaz. Eğer ki bunları bütün bütün, yani fazla fazla eğer buzluğa kaldırırsanız bunlar kararır. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize afiyet olsun.